Evet, kazanım 9'dayız. Şimdi aşağıdakilerden diyor A kümesi ilgili aşağıdaki ifade edilen hangisi doğrudur? Bakalım A şıkkında diyor ki A alt küme A. Ama bak burada A'yı eleman olarak tek başına bunun alt küme olarak yazmak için şöyle yazması lazım bak. A kümesi böyle küme içinde sadece A elemanı olsa bir elemanlı bu A'nın alt kümesi doğru. Ama bu yanlış yazılmış. Böyle yazacaksam A eleman A şeklinde yazmalıyım. Bu yanlış. Çünkü sadece küme parantezi olmadan alt küme yazamam. CD alt küme A demiş. Buna bakalım. Şimdi CD A'nın alt kümesi mi? C ve D'nin A'nın alt kümesi olması için küme parantezi dışında C'nin ve D'nin A'nın alt kümesi olması lazım. Bakıyorum. A kümesinde C elemanı ve D elemanı yok. İkisi bir arada var. Yani aslında şöyle yazsaydı eğer şu B seçeneği için küme parantezi içinde A'nın elemanı C, D'yi şu şekilde yazsaydı bu A'nın alt kümesi olurdu. Bu doğruydu ama bu yanlış. Çünkü ayrı ayrı C ve D elemanı yok. Bakıyorum buraya. A kapsar A, B, C. Şimdi bakıyorum. A var mı? A kümesinde var. A elemanı var, tamam. B elemanı da var. Ama C elemanı A kümesinde tek başına yok. Bütün elemanlar A kümesinde olmadığı için A bu kümeyi kapsayamaz. Yanlış. Şimdi bakıyorum buraya. Küme parantezi var. Küme parantezi içinde E. Bu alt küme A. Bakıyorum. İçerideki eleman iki küme parantezi içindeki eleman şuradaki küme parantezli E. A'nın elemanı mı? Evet. O zaman bu A'nın alt kümesidir. Cevabım D oldu. Burada A elemanı A demiş. Yanlış. Böyle A'da köşe parantezli bir A yok. A eleman A deseydi bu doğru olacaktı. Ama köşe parantezli A diye bir eleman A'da olmadığı için bu da yanlış oldu. Yani cevabım D oldu. Geçtim ikinci soruya. Kümesiyle ilgili aşağıda hangisi yanlıştır? Bak, şimdi burada bak küme parantezinde 1, 2 alt küme K demiş. Bir elemanı da iki elemanı da K'nin alt kümesi. K'nin elemanı. Dolayısıyla 1, 2'nin oluşturduğu küme K'nin alt kümesidir. Bu doğru. Bunu eledim. 1, 2 eleman K. Aynı zamanda bak köşe parantezli 1, 2 diye bir eleman da var K'de. Bu K'nin elemanı, bu da doğru. 1 alt kümedir K. Şimdi şu köşe parantezinde bir elemanı var. 1 K'nin alt kümesi mi? Evet. O zaman tek başına 1'in oluşturduğu küme de K'nin alt kümesi. Bu da gitti. Ben yanlış olanı arıyorum. SK eşittir 8 demiş. Şimdi K'nin eleman sayısı 1 var. Virgülleri sayıyorum. Virgüller arasındaki elemanları 2 var. Köşe parantezi 1, 2 var. 3 eleman. Daha sonra ne var bak. Şurası komple bir eleman olarak alınacak. Doğru mu? Neden bak? Köşe parantezi içinde 1, 2 virgül köşe parantezli 1, 2. Bu tek başına bir eleman. Yani 1, 2, 3, 4 eleman. 8 eleman olamaz. 8 eleman olması için hepsini tek tek saymam gerekir ama öyle değil. 4 elemanlıdır. SK eşittir 4 diyeceğim. O yüzden cevabım ne oldu? Bu D oldu. Bu yanlış. Diğerlerine bakalım.
Böyle bir eleman var mı K'de? Bak şu eleman komple köşe parantezi içinde 1, 2 virgül köşe parantezinde 1, 2. Bu K'nin elemanı E'de doğru oldu. Devam ediyorum. Şimdi üçüncü sorudayım. Burada demiş ki B kümesi x küçük eşit 9, x eleman doğal sayı. 9'dan küçük doğal sayılar 0, 1, 2, 3, 9'un kendisi de dahil. Aslında rakamlar demiş. Rakamlar demiş. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Şimdi diyor ki 0, 1, 2, 3, 9 alt eleman B demiş. Yanlış. Alt küme B demiş. Bu küme B'nin alt kümesi. Yani her küme kendisinin alt kümesi olduğu için. Böyle bir eleman yok. 0 tek başına B'nin elemanı. 1 tek başına B'nin elemanı ama bu yanlış. Eksi 9, eksi 8 alt küme B demiş. Yanlış bir kere çünkü neden? B kümesinde negatif sayılar yok. Buradaki bütün elemanlar B'de olmadığı için bu gitti. Rakamlar kümesi B'nin bir alt kümesidir. Bu doğru. Neden? Çünkü zaten B kümesi rakamlar kümesi. 0, 1, 2, 3, 9 rakamlar kümesi. Yani rakamlar kümesi B kümesinin kendisi. Her küme kendisinin alt kümesi olduğu için C doğru oldu. Doğru mu? B eşit değildir demiş. X'lerden oluşuyor. X bir rakam. Tam tersi. B buna eşit zaten. Öyle x'lerden oluşuyor ki x bir rakam. Diyor ki x öyle x'lerden oluşuyor ki x bir rakam kümesi B'nin alt kümesi değildir. Yanlış. Zaten bu kümeler birbirinin aynısı olduğu için birbirinin alt kümesi olacak. Cevabım burada C oldu. Geçtim buraya. Bakıyorum şimdi. Kümeler ile ilgili aşağıda hangisi yanlıştır? A eleman A. Şimdi A da tek başına A diye bir eleman var. Bu doğru. Bunda sıkıntı yok. A eleman B. B kümesinde böyle bir eleman var mı? Var. Bu da doğru. Köşe parantezli B eleman B. Köşe parantezli B diye bir eleman var mı? B'de var. İkinci eleman. Bu da doğru. SA artı SB 8 demiş. Şimdi SA dediğim 1 virgülden sonra köşe parantezi BC 2, D3 köşe parantezli E4. SA 4. B'yi sayalım. A köşe parantezli B 2, C 3 köşe parantezli DE, burada da 4 eleman var. SB 4. 4 artı 4'ten 8 yapar. Bu da doğru oldu. Dolayısıyla cevabım E oldu. A alt küme B. Hayır, yanlış. Neden yanlış? Örneğin şuradaki köşe parantezli E B'de yok. Bütün elemanlar B'de olmadığı için E seçeneği yanlış oldu. Ayrı ayrı değil bunlar. Yani A ayrı, B ayrı, C ayrı, D ayrı, E ayrı bir eleman değil. O yüzden köşe parantezlerine dikkat etmek gerekiyor. Burada cevabım E oldu. Şimdi bu kazanımı da bitirdik. Diğer kazanıma geçebiliriz.